Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz solunum. Hadi başlayalım.
Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Canlıların hücre içinde besinleri parçalayarak enerji elde etmesine solunum denir. Bu sebeple tüm canlılar gece gündüz kesintisiz bir şekilde solunum yapar.
Soluk alıp verme ile hücresel solunum farklı olaylardır. Soluk alıp verme, vücudun oksijen ihtiyacını karşılarken solunum ise enerji ihtiyacını karşılar.
Hücresel solunum üç farklı şekilde gerçekleşir. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon. Oksijenli solunum, besinin hücrelerdeki mitokondride oksijen kullanılarak parçalanıp enerji üretmesine oksijenli solunum denir. Oksijenli solunum sonucunda enerji yani ATP molekülü, karbondioksit ve su üretilir.
Oksijenli solunum, gelişmiş canlılarda hücre içindeki mitokondri organelinde gerçekleşir. İlkel tek hücreli canlılarda ise sitoplazmada gerçekleşir. Oksijenli solunum, bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve bakterilerde görülür.
Oksijenli solunum glikoz yani besin tam olarak parçalandığı için diğer solunum türlerine göre daha fazla enerji oluşur. Bundan dolayı enerji ihtiyacı fazla olan canlılarda görülür. Enerji miktarı en fazla oksijenli solunumda, en az ise fermantasyonda üretilir.
Oksijensiz solunum, besinin yani glikozun oksijen olmadan bazı enzimler yardımıyla parçalanmasıdır. Sitoplazmada gerçekleşir. Oksijenli solunuma göre daha az enerji elde edilir. Enzim yerine nitrat, sülfat, karbonat, kükürt, demir gibi inorganik maddeler kullanılır. Toprakta, suda ve bataklıklarda yaşayan bakteriler oksijensiz solunum yapar.
Fermantasyon, oksijensiz solunumda olduğu gibi besinlerin oksijen kullanılmadan enzimler yardımıyla parçalanmasıyla enerji elde edilir. Açığa çıkan enerji oksijensiz solunum ve oksijenli solunumdakine göre daha azdır. Fermantasyon, oluşan ürünlere göre laktik asit fermantasyonu ve etil alkol fermantasyonu olmak üzere iki çeşittir.
Etil alkol fermantasyonu, maya mantarlarında bira ve şarap yapımı, ispirto yapımı, dezenfektan yapımı, hamurun mayalanmasında ve bazı bakterilerde sirke yapımında görülür.
Laktik asit fermantasyonu, yoğurt bakterilerinde yoğurt yapımı, bazı mantarlarda küf mantarı, omurgalıların çizgili kaslarında ve memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde görülür.
Ağzı balonla kapatılmış beherglasın içerisine maya bakterileri, besin ve ılık su konuluyor. Bir süre sonra balon şişmeye başlıyor. Balonun şişmesine neden olan gaz karbondioksit gazıdır. Maya hücreleri de etil alkol fermantasyonu yapmıştır. Çünkü karbondioksit gazı etil alkol fermantasyonu veya oksijenli solunum sonucu oluşur.
ATP yani adenozin trifosfat, yapısında adenin bazı, riboz şekeri ve üçlü fosfat bağları bulunur. Üçlü fosfat bağları arasındaki bağlar kırılarak depolanan enerji açığa çıkar.
Tüm solunum olaylarında glikoz yani besin kullanılır, enzimler kullanılır, enerji yani ATP üretilir, ısı çıkışı olur.
Oksijenli solunum ve fermantasyon. Oksijenli solunumda oksijen kullanılırken fermantasyonda kullanılmaz. Oksijenli solunumda fermantasyona göre daha fazla enerji elde edilir. Oksijenli solunum mitokondride gerçekleşirken fermantasyon sitoplazmada gerçekleşir. Oksijenli solunum ürünleri karbondioksit gazı, su, enerji ve ısıdır. Fermantasyonun ürünleri ise ısı, enerji, laktik asit veya etil alkol ve karbondioksit gazıdır. Oksijenli solunumu bazı bakteriler ve gelişmiş canlılar yapar. Fermantasyonu ise bazı bakteri ve mantarlar yapar.
Fotosentez ile oksijenli solunum arasındaki ilişki. Fotosentez ile solunum birbirinin tersi olaylarıdır. Fotosentezde oluşan ürünler oksijenli solunumda kullanılırken, oksijenli solunumda oluşan ürünler ise fotosentezde kullanılır.
Fotosentez ile oksijenli solunumu karşılaştıralım. Fotosentezi yeşil bitkiler ve bazı ilkel canlılar yaparken solunumu ise bazı bakteriler ve gelişmiş canlılar yapar. Fotosentez aydınlık ortamda gerçekleşir. Solunum ise gece ve gündüz sürekli gerçekleşir. Fotosentez kloroplastta gerçekleşirken solunum mitokondride gerçekleşir. Fotosentezde besin ve oksijen elde edilir. Solunumda ise besin ve oksijen kullanılır. Fotosentezde karbondioksit ve su kullanılırken solunumda karbondioksit ve su oluşur. Fotosentezde enerji depolanırken solunumda depolanan enerji açığa çıkar. Fotosentez ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Solunum ise kimyasal bağ enerjisini ATP enerjisine çevirir. Fotosentez klorofil bulunan hücrelerde görülür. Solunum ise canlının tüm hücrelerinde görülür. Fotosentez kütle artışına neden olurken solunum canlıda kütle azalmasına neden olur.
Burada dersimiz bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.